İniyor muyuz?
Hayır, daha değil.
Nereye gidiyoruz peki?
Sürpriz.
Sürpriz mi?
Çok az kaldı. Nurşah Demirhanlı, benimle evlenir misin?
Açayım gözlerimi, çok merak ediyorum.
Olmaz. Biraz daha dayan.
Bunlar
Bunlar yolun bundan sonrası. Yürüdüğün hiçbir yol canını yakamayacak bundan sonra. Ben varım çünkü artık yanında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.